Bugün Amasya Etürünlerinden aldığımız Dry Aged T-Bone Steak'i deniyoruz. Ürünümüz 28 gün dinlendirilmiş. Yarım kilo ağırlığında. Adını ortasındaki T şeklinde kemikten alıyor. Kemiğin bir tarafı kontrfile, bir tarafı bonfile. Ürünümüzü paketinden çıkartıyoruz. Kesimiz yeterince büyük olmak için zorlanıyoruz ve sonunda çıkıyor. Etimizin oda sıcaklığında beklemiş olması çok önemli. Yoksa içi yeterince iyi pişmez. Güzelce etimi tuzluyorum. Başka hiçbir şey sürmeyeceğim. İki tarafını da güzelce tuzladım. 2 dakika pişirdikten sonra yönünü değiştiriyorum. Böylece baklava deseni verebilirim. 2 dakikada bu şekilde pişirdikten sonra çeviriyorum. 2 artı 2 dakika aynı işlemi uyguluyorum. Toplam 8 dakika pişirmeden sonra etimi ateşten alıyorum. Ben biraz fazla pişmiş seviyorum. Pişirdikten sonra etimizi 5 dakika daha dinlendiriyoruz. Böylece suyu içine eşit bir şekilde tekrardan dağılıyor. Ve şimdi etimizi kesiyoruz. Etin kemiğe yakın kısımları biraz pembe kalmış ama eti gereğinden fazla bile pişirdik aslında. Evde steak pişirmeyi sevenler için bu ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Eğer siz de denerseniz deneyimlerinizi ve favori tariflerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.